Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mikrofonun sesi az çıkıyor, mikrofonundan cızırtı çıkıyor gibi sorunları çözmeye göstereceğim arkadaşlar. Bu arada benim bilgisayar çektiğim ilk video. Denetim masası diyoruz. Donanım ve sese basıyoruz arkadaşlar. Oradan sese basıyoruz. Burada işimiz kalmıyor. Kayıta basıyoruz. Gördüğünüz gibi mikrofon sesimi kaydediyor. Mikrofona bastıktan sonra açılıyor arkadaşlar burası. Dinle. Bu arkadaşlar dinle demeyin. Böyle kalsın, boş kalsın burası. Düzeylerden de kırk dokuza yani kırk desibel kullanıyorum arkadaşlar. Siz kendinize göre bunu, bunu ayarlayabilirsiniz. Geliştirmelerden de D J Offset iptalini kapatıyoruz. Işınlaştırmayı kapatıyoruz. Gürültü tutmayı açıyoruz. Akustik eko iptalini açıyoruz. Burası böyle. Gelişmişten de D V D kalitesi yapıyoruz arkadaşlar. D V D kalitesi. Bunu yaptıktan sonra oluyor arkadaşlar. Eğer siz bunları yaptıktan sonra olmuyorsa sizin bir adaptöre ihtiyacınız olacak. Onu hemen göstereyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu adaptörü aldıktan sonra bilgisayarınızın U S B girişini takıyorsunuz. Ondan sonra mikrofona mikrofon girişini taktıktan sonra mikrofonunuz çalışır arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.